Ebrişim Mahallesi. Torosların kalbinde bir dağ masalı. Adana'nın göz alıcı doğasıyla süslü ilçesi, Aladağ'ın saklı kalmış, adını yumuşak bir rüzgar gibi söyleten mahallesidir Ebrişim. Bu isim bile kulağa tıpkı buradaki hayat gibi narin, dingin ve yavaş akar. Toros Dağları'nın yamaçlarında, çam ağaçlarının gölgesinde kurulu bu mahalle, tarihiyle, insanıyla ve doğasıyla gerçekten de özel bir yer. Coğrafi konum ve manzara. Ebrişim Mahallesi, Adana şehir merkezine yaklaşık 103 kilometre, Aladağ ilçe merkezine ise 12 kilometre mesafededir. Rakımı ortalama 1260 metre civarındadır. Bu yükseklik, Ebrişim'e tertemiz bir hava, serin bir yaz ve huzur dolu bir atmosfer kazandırır. Mahallenin çevresi tamamen yeşilliklerle çevrilidir. Çam ormanları, doğal kaynak suları ve mevsimine göre renk değiştiren dağ bitkileri. Ebrişim'e sadece gelenler değil, doğa da sevdalı. Geçmişten günümüze bir Yörük mahallesi. Ebrişim'in kökleri derinlere, Toroslar boyunca konar göçer hayat süren Türkmen ve Yörük boylarına uzanır. Göç yolları üzerinde kurulan bu mahalle, yaylacılığın en canlı yaşandığı bölgelerden biri olmuştur. Yazın yaylaya çıkan aileler, kışın ovaya inerek hayvancılık ve tarımla geçimlerini sürdürmüşlerdir. Mahallenin adı da buradaki yaşamı anlatır gibi. Ebrişim, bir zamanlar lüks kumaşlara verilen bir addı. Belki de bu mahalle, Torosların en ince, en zarif dokusudur. Nüfus ve yaşam. 2023 yılına göre Ebrişim Mahallesi'nin nüfusu 165 kişidir. Az gibi görünse de mahalledeki yaşamın sıcaklığı kalabalık şehirleri aratmaz. Yaz aylarında şehir dışındaki Ebrişimliler de köylerine döner, böylece mahalle yeniden cıvıl cıvıl hale gelir. İnsanlar birbirine selam vermeden geçmez, çay içmeden uğurlanmaz. Herkesin birbirini tanıdığı, yardımlaşmanın ve imecenin hala sürdüğü, gerçek anlamda komşuluk kavramının yaşadığı bir yerdir. Doğal güzellikler ve iklim. Ebrişim, Torosların en temiz havasına sahip yerlerinden biridir. Bol oksijenli havası, yazın serinliği, kışın bembeyaz örtüsüyle dört mevsimi gerçek anlamda yaşatır. Mahallenin etrafında yer alan dere yatakları, yürüyüş yolları ve doğal su kaynakları burayı doğa severler için adeta bir cennet haline getirir. Geçim kaynakları ve üretim. Mahalle halkının temel geçim kaynakları küçükbaş hayvancılık, mevsimlik ormancılık ve yerel ölçekte tarımdır. Özellikle keçi ve koyun yetiştiriciliği yaygındır. Bahçelerde meyve ağaçları bulunur. Kiraz, ceviz, armut ve erik en sık rastlananlar arasında. Son yıllarda bölge halkı tarafından yapılan doğal tarım faaliyetleri hem kendi ihtiyaçlarını karşılamakta hem de şehirdeki akrabalarına doğal ürünler göndermektedir. Eğitim ve ulaşım. Mahallede geçmişte eğitim verilen bir okul bulunmaktaydı. Ancak öğrenci sayısının düşmesi